İyi günler kanalımızın değerli yatırımcıları. Bu videomuzda sizinle birlikte SASA, Ereğli, Türk Hava Yolları, Kozal ve Asuzu hisselerini inceleyeceğiz. Endekse hızlı bir bakış atarsak şu anlık için 4750'nin üzerinde kaldığı sürece pek de bir sıkıntı olacakmış gibi gözükmüyor. Şöyle 5 dakikalık grafiğine baktığımızda burada da aslında bugünlük için yaklaşık olarak 4900'de tutunamadığından dolayı biraz gerilediğini gördük. Aslında 4800'lere kadar gerilemesine rağmen 4750'nin üzerinde geri döndüğü için, tekrardan alımlar geldiği için aslında şu anlık için pek de olumsuz konuşamıyoruz. 10 dakikalık şöyle grafiğine baktığımızda burada da aşağıda 4800, yukarıda da 4950 civarının destek ve dirençleri olduğunu görebiliriz. 4800'ün altında zaten bu 4750'nin altında belki 4600'lere kadar bir gerileme gözükebilir. Fakat trende baktığımızda bu trendi bozacak gibi gözükmüyor. Sasa hissesine geçersek Sasa 150 şöyle yatay direncine bakacak olursak hızlıca 150'de bir direnci olduğunu görüyoruz. Yaklaşık olarak 150 ile zaten 135 TL arasında bir yatay piyasa oluşturmuşa benziyor şu anlık için. Şöyle 20 dakikalık grafiğine baktığımızda burada da şu an trend dibine sürünerek gittiğini görebiliyoruz. Burada bir trend dibinde bir kırılım gelebilirse hissede 125 TL'lere kadar da bir geri çekilme bekleyebiliriz. Çünkü buradaki yatay desteğinin de 137 TL'nin de kırılacağını düşünürsek o trend kırılınca ilk olarak 125 TL'nin aşağı yönlü bir hedef olacağını söyleyebiliriz. Onun altında yatay destek olarak en erken 105 TL civarında bir desteği bulunuyor. Yukarı yönde bakarsak da aslında 150 TL'nin üzerinde kalıcılık sağlayabilirse ise ilk direncinin yaklaşık olarak 165 TL olacağı gözüküyor buradan. Şu anlık için belki burada bir üçgen oluşturduğunu söyleyebiliriz formasyon olarak. Fakat bu üçgen eğer ise burada yatay piyasaya gerçekten saracaksa bu üçgen zaten yukarı kırılsa bile yaklaşık olarak 152-153 TL kırılmadıktan sonra pek de yukarı doğru bir alım gelmeyecektir. Bu yüzden şu soldakinin aslında aynısını belki oluşturmasını bekleyebiliriz soldaki hareketin. Fakat aşağı kırılırsa bu sefer bu soldakinin tekrardan şu soldaki grafiğin yükselirkenki yaptığı grafiğin simetriğini oluşturacağını düşüneceğimiz için bu sefer aşağı doğru 130 TL ve 120 TL'nin artık yatay destek ve dirençleri olmasını bekleriz. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor.
Şöyle günlük bazlı grafiğine bakarsak burada da en aşağıda desteğinin 125 TL'lere kadar sarktığını görüyoruz. Bunun paralelini aldığımızda yukarıda hala 150 TL'nin önemli bir direnç noktası olduğu buradan da gözüküyor sasa hissesinde. Hızlıca AKD'ye baktığımızda aslında satıcı kısmında çok önemli bir kurum gözükmüyor. Alıcıda HSBC, Bank of ve Ak Yatırım'ın güçlü alımları dikkat çekiyor. Bunları buradan görebiliyoruz. İkinci hissemiz Ereğli'ye geçiyoruz. Ereğli hissesi 35 TL'nin üzerinde tutunmayı başardıktan sonra 38 TL'deki direncini kırıp hızlı bir yükseliş gerçekleştirmişti. Şu andaki için zaten şu grafiğine aslında 60 dakikalık grafiğine baktığımızda 40 TL'nin üzerinde kaldığı sürece yaklaşık olarak 39-40 TL'nin üzerinde kaldığı sürece şu anlık için hissenin bu 60 dakikalık grafiğinde pek de bozulma olacağına benzemiyor. Şöyle biraz periyodu daraltırsak bugünkü endekse gelen satışın aslında nerede geldiğini görebiliriz. Hissenin 42 TL 50 kuruşta bir direnci vardı. Burayı aslında saat 3 civarında geçtikten sonra endekse gelen satışlarla beraber 4'ten sonra buranın kırıldığını gördük. Zaten şurada küçük bir oba yaptığını görebiliyorsunuz. Burası tekrardan hızlıca kırılınca hissenin bu sefer 42 TL 10 kuruşta olan desteği de çalışmıyor. Ve buranın da altına gelince zaten piyasada satışlar iyice kuvvetleniyor. Fakat 41 TL 30 kuruşta olan desteğinden bir dönüş geldiği için tekrardan 42 TL'ye kadar bir tepki oluşturuyor. Fakat bu direnç kırılmadığından dolayı akşama doğru tekrardan bir satış geliyor ve bu desteğin aslında üzerinde kapıyor. Yarın için dikkat etmemiz gereken rakamın 41 TL 30 kuruş olduğunu söyleyebilirim. Bu noktanın üzerinde kaldığı sürece ilk direnç noktası olan 42 TL'ye kadar hareketini yapacaktır. Fakat burayı kıramayınca tekrardan aşağı gelebilir. Burada baktığımızda zaten bir önceki destek noktası olan bu 41 TL 30 kuruş aşağı kırılırsa bu sefer aşağı yönlü satış baskısının artacağını söyleyebiliriz. Öyle olduğu durumda da 40 TL'nin en yakın destek noktası olacağı buradan karşımıza çıkıyor. Zaten hissenin devamlılığı için 40 TL'nin üzerinde kalması olumlu olur. Çünkü 40 TL'nin altına gelirse en aşağıda tekrardan önemli olan bir desteğine gelecek. Hisse kırmış olduğu, çok güçlü bir şekilde kırmış olduğu direnç noktası olan 38 TL 20 kuruşu belki test etmekte isteyecektir. Fakat şu anlık için önünde aslında çok da kuvvetli destekleri bulunuyor. Onlar kırılana kadar bu aşağıdaki rakamlardan söz edemeyiz. Bu logaritmik grafiğe baktığımızda hisse neredeyse zaten 45 TL'de olan ilk direncine bu hafta ulaşmış gözüküyor. Bu yüzden buralarda dinlenmesi biraz daha normal karşılanabilir. Aşağıda tabii 35 TL'de bir desteğimiz bulunuyor. Fakat daha deminki yatay saymış olduğum yatay destekler kırılmadıktan sonra buralara kadar geri çekilmesi pek de olası gözükmüyor. Yukarı baktığımızda 45 TL direncini kırabilirse 55-60 TL'de 55-60 TL'ye kadar bir marjı olacak gibi gözüküyor hissede.
Zaten bir önceki 60 dakikalık grafiğe baktığımızda buradakinin yaklaşık olarak aşağıdakinin paralelini alırsak aşağıdaki grafiğin burada da hissenin 45-50 TL'ye kadar bir marjının oluşabileceğini görebiliyoruz. Bu grafiğin bozulmaması için 40 TL'nin üzerinde kalması şart gözüküyor şu anlık hissenin. Burada başarılı olamazsa tekrardan bir alt kanala düşeceği için biraz daha satışın sertleşebileceğini de söyleyebiliriz. AKD'ye geldiğimizde satış kısmında Deniz'den ve QNB'den gelen satışlar dikkat çekiyor. Bunun altında da Bankof'tan gelen yine de azımsanmayacak şekilde bir lot burada gözüküyor. Alışta biraz daha dengeli görünüm buradan gözüküyor. Bir sonraki hissemiz Türk Hava Yolları'na geliyoruz. Bugünkü endeksin satışından da Türk Hava Yolları da nasibini almış gözüküyor. Şu anlık için ise 112 TL desteğini aslında direncini kırmıştı. Fakat onun üzerinde pek de tutunmuş gözükmüyor. 112 TL 50 kuruş tabi direnci vardı. Burasının bugün kırıldığını gördük. Fakat endekse gelen satışlarla beraber buranın biraz altında kapandı ise fakat şu anlık için aslında 111 TL 10 kuruş civarında da bir desteği bulunduğundan dolayı ve şu anlık için burayı da kırmamış olduğundan dolayı hissenin en azından bu kısa vadede olumsuza döndüğünü söyleyemiyoruz. Hisse bu 111 TL'nin üzerinde kaldığı sürece artık ilk direnci olan 115 TL'ye doğru bir hareketini gerçekleştirebilir şeklinde yorumlayabiliriz. Fakat 111 TL'nin altında bir kapanış gelirse ilk hedefinin 109 TL olacağı bu grafikten gözüküyor. Şurada zaten hissenin çift dip formasyonu oluşturduğunu söylemiştik. Bu yüzden hisse geri döndüğünde bile 109 TL'nin önemli bir destek noktası olmasını bekleriz. Fakat buranın da altında artık kapanışlar gelmeye başlarsa 104 TL 50 kuruşa kadar da bir geri çekilme beklenebilir. Şöyle 5 dakikalık grafiğine baktığımızda hisse aşağıdaki trend dibinden desteğini aldıktan sonra bir üst direncini kırdığını gördük. Şu anlık için bu direnci destek yapmaya çalışıyor şeklinde yorumlayabiliriz. Artık buradan burayı sağlıklı bir şekilde destek yapabilirse 115 TL'deki 116 TL'deki direncini de kırarsa ki zaten hissenin zirvesi geçilmiş olacak. Bir sonraki direncinin 120 TL'lerde olduğunu görebiliyoruz. Fakat aşağı yönlü de buradan da zaten daha deminki bahsetmiş olduğum yatay desteği olan 109 TL'ye kadar da bir geri çekilme beklenirse bu da zaten trend dibine tekabül ediyor. Bu yüzden 109 TL'nin de önemini buradan da görebiliyoruz. Şöyle 60 dakikalık logaritmik grafiğine baktığımızda hala hissenin direnci olan buradan da gördüğümüz gibi 115 TL'yi kıramadığını görüyoruz. Bu yüzden bu grafikte eğer bu direnci kıramazsa sağlıklı bir şekilde hissenin şöyle oluşturmuş olduğu trendi de kıracağını düşünürsek eğer, yani öyle bir senaryo oluştuğunda kırdığında hissenin artık 95 TL'lere kadar geri çekilme potansiyeli olduğunu bu grafikten görebiliyoruz. Ki zaten 95-96 TL civarında da çok önemli bir yatay desteği bulunuyor hissenin. Bu yüzden bu rakamların önemini göz ardı etmemek gerektiğini düşünüyorum. AGD'ye geldiğimizde Bankof'tan gelen satışlar burada biraz dikkat çekiyor. Fakat bu satışların genellikle birçok kurumdan dengeli bir şekilde karşılandığını da görebiliyoruz. Kozal'ın bugün tavan olduğunu gördük. Zaten 200 TL direncinin geçilmiş olmasından sonra hisse burada gayet hız kazandı. Şöyle 10 dakikalık grafiğine bakacak olursak burada da teker teker dirençlerini kırıp artık en sonunda 300 TL'deki direncini kırdıktan sonra hızlı bir şekilde yükseldi. Hisseye de zaten sermaye tavanının yükseldiği ile ilgili bildirim geldi. Bunun da zaten borsacılar neyin işareti olduğunu gayet iyi biliyordur. Şöyle 5 dakikalık grafiğe bakarsak buradan da aslında hissenin trendini değiştirdiğini görebiliyoruz. Bugün de şu anlık için 310 TL'nin üzerinde kalması hissenin bir sonraki direncinin yaklaşık olarak 325 TL, 330 TL'ler olacağını gösterecektir ki zaten bu küçük grafiklere bırakıp küçük periyotları şöyle biraz daha büyük resme bakarsak burada hissenin ilk hedefinin 250 TL üzerinde yaklaşık olarak 300-350 TL'ler olduğunu belirtmiştik. Şu anlık için zaten burada yolun %70'inin gidildiğini neredeyse görüyoruz. Bu yüzden günlük grafiğe baktığımızda burada da yaklaşık olarak 350-400 TL'nin hedef olabileceğini söylemiştim. Hisse adım adım oralara gidiyor zaten. Şöyle belki grafiği temizlediğimizde uzunca bir süre geçememiş olduğu 200 TL'de bulunan direncini de kırdıktan sonra hisse gayet hızlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Şöyle daha deminki grafiğe tekrardan bakarsak 2016-2017 yılından itibaren bu gelen grafiği görüyoruz ki zaten hissenin halka arz olmasından itibaren oluşturduğu grafik bu şekilde gözüküyor logaritmik olarak. Hissenin buradan bir trendini oluşturduğumuzda yaklaşık olarak 5-6 yıllık sürekli olarak bu trend tepelerinin geldiği noktaları, burada kesiştiği noktaları görmüştük. Buranın da yaklaşık olarak güncel fiyatta 260 TL'lere geldiğini görüyorduk. 260 TL'nin bu yüzden geçilmesinin, artık kalıcı olarak geçilmesinin hissenin trendini değiştireceğini de vurgulamıştım. Bu yüzden bu trendi artık daha da dik bir şekilde güncelleyebiliriz. Yani hissenin artık hem zaten burada bir trend yenilediğini söyledik. Burada trendin paralelini aldığımızda ilk hedefinin 350-400 TL'ler olduğunu söyleyebiliyorduk. Şimdi de belki artık hissenin yeni bir trend kanalına geçtiğini de söyleyebiliriz ki zaten Şöyle çizdiğimizde buradan da yaklaşık olarak hissenin artık belki bu grafikte hareket edeceğini söylemekte daha doğru olabilir. Burada da ilk hedefinin 350-400 TL'ler olduğu gözüküyor. Ki hissenin dolar bazlı grafiğine baktığımızda burada şurada zaten 11 dolar 50 centlik bir çift dip boyunu olduğunu söylemiştim. Şurada çift dip formasyonunu çalıştırdı. Hissenin de burada trendini çizdiğimizde yine aynı şekilde 4-5 yıllık ilk olarak direncinin 16 dolar olduğunu görüyorduk. Buranın da aşıldığını artık bugün gördük. Buranın üzerinde destek çalışabilirse şu anlık için ilk direncinin yaklaşık olarak 19-20 dolar olacağını görebiliriz. Ki hissenin şu büyük fotoğraftan baktığımızda burada da bir belki çift dip formasyonunu çalıştıracağını söyleyebiliriz. Böyle olması koşulunda da zaten şu aynı grafiği açarsak burada da şu aynı şekilde bunu paralelini aldığımızda yukarı doğru yaklaşık olarak ilk hedefinin 25-30 dolar olduğunu da buradan da söyleyebiliriz. Ki zaten şöyle yatay dirençler de çizdiğimizde hisseye yaklaşık olarak 10 dolarlık bir marj bulunduğundan dolayı 20 doların da kırılmasıyla beraber yukarı doğru da 30 dolara kadar bir hedefi olabileceğini hissenin burada söyleyebiliyoruz. Ki zaten AKD'ye baktığımızda bugün Bankof'tan gelen sert alımların olduğunu gördük. Aynı şekilde Şeker'den ve A1'den gelen alımları burada pastaya yansıdığını görüyoruz ki satış kısmını biraz daha dengeli gözüküyor. Son olarak da asuzu hissesine gelelim isterseniz. Asuzu'da da uzun zaman yaklaşık olarak 200 TL civarında bir destek oluşturduğunu görmüştük. Şu anlık için burada baktığımızda hissenin 225 TL üzerinde tutunmasının önemli olduğunu söyleyebiliriz. Bugün de yaptığı güzel hareketle zaten benim vurguladığım rakam 213 TL'ydi. 213 TL etrafında uzunca bir süre oyalandıktan sonra tabii 200 TL desteğini de kırmamış olmasından dolayı hisse hızlı bir şekilde yükselişini gerçekleştirdi. Şu anlık için zaten önceden de vurgulamış olduğum 239 TL'ye bakacağımızı düşünüyorum. Bundan sonra da 265 TL'nin olası direnç olarak işlev göreceğini düşünebiliriz. Teker teker buralarında kırılmasıyla hissedeki hareketin biraz daha kalıcı hale geleceğini söyleyebiliriz. Şöyle grafiğimiz vardı. Bu grafiğe tekrardan içeri girmiş gözüküyor. Burada da ilk hedefinin 250 TL olduğunu bu grafikten görebiliyoruz. Şöyle 60 dakikalık grafiğe baktığımızda burada trend dibinin kırıldığını görmüştük. Burada tekrardan trendin içine girmesi için 240 TL'nin aşılması gerektiğini görüyoruz. Ki zaten yatay olarak da 240 TL'de direnci olduğunu söylemiştik. Şayet o olursa ilk olarak 300 TL'nin direnç olabileceğini buradan görebiliyoruz. En son zaten bir de başka açıdan bakacak olursak hissenin şöyle düşeni olduğunu da vurgulamıştık. Bu düşenin artık Şöyle bunların paralelini aldığımızda hisse bu orta kanal direncini sonunda kırmış gözüküyor. Yukarı yönlü baktığımızda 260 TL kırılırsa belki tekrardan artık şöyle büyük resimde biraz daha işlerin değişebileceğini söyleyebiliriz. Fakat en önemli rakamın 265 TL olduğunu söylemek istiyorum tekrardan. Ve buranın üstünde artık ilk direncin yaklaşık olarak 315 TL'lere kadar yükselebileceğini söyleyebiliriz. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Herkese bol yatırımlar diliyorum.